Rekabet çok çetin. Dolayısıyla şirketlerin geleceği görebilmeleri gerekiyor. Bakın, bir oyuncak şirketi teknolojiyi kullanarak geleceği nasıl görüyor, üretimi ve satışlarını nasıl optimize ediyor? Beraber izleyelim. Toyzz Shop'un perakende operasyonu nasıl gidiyor? Orada neler var? Bize biraz ondan bahseder misiniz öncelikli olarak?
Valla oldukça yoğunuz şu sıralar. Özellikle pandemide bayağı durağan vakitler geçirdik. Yavaş yavaş bu pandeminin etkilerini üzerimizden atmaya başladığımızı düşünüyorum. Biz hem kendi oyuncaklarımızı üretiyoruz, hem ithal ediyoruz, hem wholesale hem retail olarak operasyonlarımız var. 250'ye yakın mağazamız var. Dediğim gibi çoğu AVM, bir kısmı cadde mağazacılığı. Özellikle bu AVM'lerin kapanması, kısıtlanmasından dolayı biraz cadde mağazacılığına önem verdik. Ayrıyeten bizim bir e-ticaret sitemiz var. Orada da ciddi satışlarımız oluyor.
Mağazacılıkta en önemli konulardan bir tanesi de doğru ürünün müşteriye doğru bir şekilde ulaştırılması. Mağazalarda işte hangi ürün var, hangi ürün satılıyor, bunu bilinebilmesi. 250'ye yakın mağazanız var. Buradaki kontrolü nasıl sağlıyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Şimdi tabii ürünlerin çok hızlı bir şekilde müşteriyi minimum bekleme süresiyle işini tamamlayıp göndermemiz lazım. Müşteri bunu bekliyor. Bunun çok hızlı olması lazım. Stok takibi ise biraz arkadan geliyor. Öyle olmak da zorunda bu satışların hızlı olabilmesi için. Gün sonunda bizim bir operasyonumuz var. Bütün mağaza satışların belli bir serverda toplanıyor. O serverdan bizim data warehouse'a aktarılıyor. Oracle Data Warehouse'unu kullanıyoruz. Burada azalan stokların ne şekilde yerine getirilmesi konusunda bir çalışma yapıyor sistem. Bu sistem sonunda stock replenishment dediğimiz olay gerçekleşiyor. Hangi mağazaya ne gidecek? Ertesi gün tırlarla, kamyonlarla bu ürünler gönderiliyor. Burada Oracle Data Warehouse'u kullandığımız gibi aynı zamanda bu Data Warehouse kullanarak bir Business Intelligence, gene Oracle'ın geliştirmiş olduğu bir modül var. Buradan da üst yönetime detaylı analiz ve satış hakkında bilgiler veriyoruz. Analitik raporlama yapıyoruz. Bu her gün sonunda tekrarlanıyor. Hem stock replenishment için hem upper management için bir information systems olarak bu sistem güzel bir şekilde kullanılıyor ve devamlı da gelişmeye açık.
Peki üst yönetimin detaylı raporlar görebilmesi, satışları detaylı bir şekilde görebilmesi ne kadar kritik bir nokta? Yani iş faydası olarak neler sağlıyor size?
Yani bir kere bizim bir planlama ekibimiz var, bir satın alma ekibimiz var. Buradaki bilgilere göre bir kere planlama yapılıyor.
Hı hı.
Yani hangi tedarikçinin hangi ürünü çok satıyor, neyin üzerine yoğunlaşmaları lazım, hangi ürünleri ithal etmeleri lazım, piyasa nereye doğru gidiyor? Yani bizim bir sürü tedarikçimiz var. Mattel var, Disney var, Lego var. Buralarda hangi oyuncak setini almamız lazım? Bütün hepsi bu işte analitik raporlar sonucunda ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yani şirketin ana damarlarından bir tanesi Business Intelligence raporları.
Peki bu raporların sonucunda hangi tedarikçiden hangi ürünü alacağınıza veya hangi mağazada hangi ürünlerin daha çok satıldığına da karar verebiliyorsunuz. Bir anlamda o taraf şirketin bir kalbi gibi, öyle değil mi?
Evet.
Yani bu business intelligence.
Doğru. Bir şey eksik kaldı. Bizim Çin'de operasyonlarımız var. Yani terzi işi dediğimiz tailor made bir takım ürünler var. Yine bu raporlar sonucunda hangi ürünü üreteceğiz ve ithal edeceğiz, o da bu operasyonun sonucunda belli oluyor.
Hı hı.
Yani her şey bu analitik raporlara bağlı biraz. Üst yönetim bunu daha iyi, daha yakından görüp daha kolay karar verebiliyor.
Ahmet Bey, bir de şunu soracağım. Tüm bunları yaparken aynı zamanda güçlü bir altyapı ihtiyacı da var. Altyapı, en azından bütün bu sistemlerin koştuğu ve bağlandığı sistemler düzgün bir şekilde işleyebilmeli ki üzerine daha sonra katman katman farklı sistemler çıkabiliyorsunuz. Bu çerçevede altyapınızın geleceğe hazır olduğundan yani söyleyebilir misiniz?
Söyleyebilirim. Son 4 senede hem hardware hem software konusunda ciddi yatırımlarımız var. Oracle'ın Exadatas'ını kullanıyoruz database machine olarak. <clears throat> Memnunuz. Performansı çok iyi. Özellikle Oracle database'ine göre tune edildiği için, engineered ona göre yapıldığı için performans konusunda pek sıkıntı yaşamıyoruz.
Ahmet Bey, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Business Intelligence sayesinde geleceği de gören, sistemi de altyapıyı da güçlü bir şekilde kullanabilen bir şirketsiniz. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.